Geçen gün bir kişisel gelişim uzmanının yayını seyrettim. Ben diyordu İngiltere'de şu eğitimi aldım, Amerika'da bu eğitimi aldım, işte Almanya'da şu eğitimlere gittim. Ama bunları dedi Türk insanına göre nasıl uyarlarım diye düşündüm. Bunun üzerine çalıştım ve Türk insanına uyarlayıp bu şekilde eğitimlerimde anlatıyorum dediğinde, aa evet dedim, yani bu işte yani bunu dinlemeli, bundan bir şeyler öğrenilebilir. Çünkü benim de düşündüğüm bu, biz Türk insanı olarak çok farklıyız. Yani bir Avrupalıyla, bir Amerikalıyla bizi kıyaslayamazsınız. Biz her şeyimizde çok farklıyız. Onun için de Avrupa'da yaşamış bir insan bizim yanımızda zorlanıyor. Benim İngiliz, bütün komşularım İngiliz. Çok farklıyız evet gerçekten. Bizde bir kere pratik zeka diye bir şey var, onlarda yok. Bizde örf, adet, gelenek, görenek falan var, onlarda yok. Onun için de hani onlar kendilerine göre anlatıyorlar ama bunu gerçekten evet biz kendi ülkemize göre uyarlamalıyız. Mesela biz atalarımızdan çok şey öğreniyoruz ve bunlar bizim hayatımıza yön veriyor. Muhakkak yön veriyor. Öğrenilmiş davranışlar var. Mesela çok enteresan, ben bu konuda çok iddialıyım. Aşermek diye bir şey aslında yok. Ama bizde, Müslüman toplumlarda aşermek diye bir şey var. Bu mesela herkes buna itiraz edecektir. Çünkü evet herkes aşeriyor. Aşermek diye bir şey olduğuna inanılıyor. Ben bunu öğrendiğimde 14 yaşındaydım. Yani ablam hamile kalmıştı. Kışın ortasında şimdiki gibi her şeyde bulunmuyordu. 35 sene öncesinden bahsediyorum. Kışın ortasında kavun istedi canı. Eniştem o kavunu buldurmak için dünyanın birçok yerine haber saldı ve Afrika'dan bir yerden getirtildi o kavun. Çünkü ablam illa kavun istedi yani. Bana o kadar aptalca geldi ki bu. Nasıl yani ya falan dedim. Evlen de görürüz seni, hamile kal da görürüz seni dediler. 3 tane hamilelik geçirdim. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Bunlar tamamen öğrenilmiş davranışlar. Sadece neden Müslüman toplumlarda var? Delinin biri kuyuya bir taş atmış, yüzyıllardır çıkaramamışız hikayesi. Bunu öğrenmişiz. Hamile kalınca olmayan bir şeyi canın ister, bunu da koca bulmak zorundadır demişler. Bir zaman fi tarihinde artık ne zaman olduğunu da kimin de neden çıkarttığını da kimse bilmiyordur.
Peki neden sadece bizde var bu? Hiç düşündünüz mü? Ben çok düşündüm. Ta o zamandan düşündüm. Yok öyle bir şey. Ben 3 tane hamilelik geçirdim. Yok. <laughs> Yani net söylüyorum. <laughs> Gece kalkıp yemek yemeler falan da yok. Yok öyle bir şey. <laughs> Rahat olun. Benim yaş grubum tabii ki çocuklarını doğurdular. Onlar o aşerme dönemlerini geçirdiler. Ama genç nesile söylüyorum. Aşermek diye bir şey yok. Kendinizi kandırmayın. Bu sadece beynin bir oyunu.